Şimdi bugün Hatice ablanın kanalı için sokak şenbali tatlısı yapacağım. Bunun için önce tencereye 5,5 bardak şeker, 5,5 su bardağı su koydum. Kaynattım. Şerbetimiz olmak üzere. Şöyle bir bakalım. Çok koyu bir şerbet olmayacak bu. Biraz daha kaynarsa tamam. Şu an şerbetimiz hazır. Birkaç damla limon sıkıyoruz. Çok az daha kaynatacağız. Ondan sonra tamam. Şerbetimiz soğuk olacak. Tatlımız sıcak olacak. Tatlımızı yapmaya başlayalım. Öncelikle 1 kilogram irmiğimizi böyle alacağız. Üzerine 2 su bardağı şeker ilave edeceğiz. Böyle 2 su bardağı şekerimizi koyduk. Sonra üzerine 3 tatlı kaşığı karbonatımızı koyacağız. 3 tatlı kaşığı karbonat. Şöyle. Ve 2 bardaktan biraz fazla suyumuz var. Bunu kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Hamurun katılığına göre yoğurmaya başlayacağım. Başka bir malzemesi yok zaten bunun, bu kadar.
Gördüğünüz gibi biraz katı. Buna az daha su eklemem lazım. Şöyle çok az, yani çeyrekten daha az, 2 avuç diyelim su ekledim ve suyun her... Evet, tatlımız dinlendi şimdi. Üzerine az bir şey pekmezi sulandırdık ve böyle süreceğiz her yerine.
Bu ne tatlısı? Söyle.
Evet, her yerini pekmezledik şimdi. Şimdi tam tabanına değirmeden üzerinden şöyle hafifçe keseceğiz.
Evet, fıstıklarımızı dizdik. Şimdi önceden ısıttığımız 180 derecelik fırınımıza tatlımızı götüreceğiz. Evet, tatlımız güzelce pişti. Şimdi kestiğimiz yerlerden bunu tekrar kesiyoruz iyice. Şöyle. İyice keselim. Şimdi üzerine şerbetini gezdireceğiz. Dediğim gibi tatlı fırından yeni çıktı. Şerbetimiz soğudu. Sıcak tatlı, soğuk şerbet.
Tatlımız hazır. Şimdi bunun üzerine başka bir tepsiyle kapatacağız. Ondan sonra bir gece dinlendirdiğimiz zaman daha güzel olacak. Şöyle ağzını kapatacağız. Demlenecek. Bir gece sonra yiyebiliriz. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.